Melike!
Aşağıda.
Ha?
Aa, aa!
Ya ne yapıyorsunuz? Çaktıracaksınız be! Bir şey yok, bir şey.
Ama yavaş, belli edeceksin, yavaş ol aman.
Ne zaman geldi?
Ne yapıyorsunuz siz kuzum? Neden kaşınız gözünüz oynayıp duruyor öyle?
Benim mi kaşım gözüm oynuyor, hiç farkında değilim karıcığım. <laughs>
Ya, farkında değil, evet. Eğer gene benim gözüm seyirdiyse, karşımdakinin de mutlaka gözü seyrir.
Hayırdır inşallah.
Hayır olsun efendim, müsaadenizle.
<laughs> Müsaadenizle.
Eğer bu otelde benden gizli bir şeyler dönüyorsa seni vururum!
Sizce durum nasıl şef?
Karışık.
Bir bit yeniği var bu işte ama.
Bit değil, güve!
Ha.
Nerede şimdi o güve yeniği kadın acaba?
Harp planı hazırlayan kumandan gibi dolaşıp duruyor.
Gözden kaçırmayalım.
Neden bu kadar heyecanlısın sevgilim? Oysa gelin benim. Ah, ben damat olacaktım ki.
Görürdün o zaman gününü.
Nereye gidiyorsun?
Bir sigara kalmamış da şimdi gelirim.
Canım, sen niye iniyorsun? Telefon et getirsinler.
Ha, telefon mu?
Hı?
Evet. Evet ama tıraş... Tabii damat tıraşı olmam lazım.
Aa, delirdin mi sen?
<laughs> Ha?
<laughs> Ne tıraşı canım, kaymak gibi yüzün.
Batmadı mı?
Ne batması, hissetmedim bile.
Sadece tıraş değil, masaj da yapıyorlar, rahatlıyorum.
Ben seni rahatlatırım.
Manikür de yaptırmam lazım sonra, tırnaklarım uzamış.
Manikürle ne ilgisi var bu işin?
Var, var, var!
Yok.
Yapma.
Yalancı! Baban mı yaptı o çocukları? Ah, bir gece olsun, ben gösteririm sana.
Güvey indi şef.
Kadını arıyor herhalde.
Yukarıdaki ne olacak?
Aşağı inerse görürsün ne olacağını. Buyurun efendim.
Melike?
Abdi!
Ah!
Demek beni unutmadın. Bunu öğrenmek istedim sadece.
Kazadan sonra seni aradık. Her yerde aradık. Senden yıllarca haber bekledik sevgilim.
Ben de hep sana ve çocuklarıma kavuşacağım günü bekledim. Geçen 5 yılı anlatamam şimdi. Ama senin bana anlatacağın çok şeyin olmalı. Nasıl evlenebildin?
Ümidimi tamamıyla kaybetmiştim. Çocuklarla ilgilenecek birine ihtiyacım vardı. Annem yaşlanıyor. Seni o mu gönderdi buraya?
Evet.
Hmm. Seni çok sever annem.
Artık ne faydası var?
Var, bir çaresini bulacağız bu işin. Sen neredeydin bunca yıl?
Anlatırım, uzun hikaye o. Şimdi önemli olan bu durum. Nasıl bir çare bulacaksın?
Bilmiyorum, bildiğim tek şey varsa seni çok seviyorum.
Aa!
Her şeyi sessizce halletmeliyiz, rezalete meydan vermeden.
Elim kolum bağlı bekleyecek miyim? Çıldırırım! Seni başka bir kadınla düşünemem. Evlenmiş olsam bile gidelim, kaçalım buradan, ne olur!
Hemen olmaz, hemen olmaz!
Seni burada mı bırakacağım o kadınla? Balayımızı geçirdiğimiz bu otelde ben de burada kalacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim!
Şimdi inerse rezalet çıkarır.
Bana ne?
Sana söz veriyorum, elimi bile sürmeyeceğim ona.
Emin olmam lazım.
Peki, önce sana bir oda bulalım. Kimliğini katiyen belli etmeyeceksin. Öğrenirse hiçbir şey yapamayız, tamam mı?
Tamam.
Heh.
Buyurun efendim, bir arzunuz mu vardı?
Evet, bir daire rica ediyorum.
Başka bir daire mi?
<laughs> Evet.
Acaba 129 numaralı daire boş mu?
129 mu daire mi?
Evet, 129, 129 numaralı oda yani.
Yani yanınızdaki daire.
Evet. Yanımdan hiç ayıramayacağım biridir hanımefendi.
Balayınızda da mı?
Evet.
Efendim. Hayır efendim, burası kuaför değil, resepsiyon.
Affedersiniz.